Odunları üçgen şeklinde dizin diyor.
Ya dizdim zaten. Yanına kömür de koydum.
Alttan tutuşturun diyor. Arkada da bir mekanizma varmış. Onu yarı açık hale getirecekmişsin.
Hani nerede mekanizması?
Ya bilmiyorum Rüzgar. Hava alma şeysi işte.
Of Rüzgar niye yanmıyor şu?
Tahtalar tutuşmadan kağıt sönüyor ondan.
O zaman neymiş Rüzgar? Bilmiş bilmiş konuşmayacakmışsın.
Hı.
Hani izcilik kampında öğretmişlerdi? Donduk burada ya.
Efe olsaydı çoktan yakmıştı ya. Ay içim üşüdü.
Tamam, tamam Ateş. Bak bir haber alırsan mutlaka arıyorsun beni. Tamam mı Ateş? Hadi. Şimdi bunlar tembihli olduğu için çocuklar bir şey söylemezler de. Yani anneler babalar saklamaz. En azından ben tanıdık velileri arayayım.
Tamam.
Handan biz de seninle karakola gidip bakalım. Şükran, müsait olursan bir hastaneleri kolaçan eder misin?
Tamam.
Başımıza ördüğün çorapları çıkarmak için bana da bir emrin var mı?
Annem istersen sen de eve geç tamam mı? Biz de gideceğiz bak. Sonra ararsın. Bir haber alırsan bize haber verirsin. Lütfen anne.
Allah'ınızdan bulun.
Hadi. Hayret bir şey ya. Yani bu Necmiye Hanım da var ya, olay çıkarmak için maşallah hazır asker bekliyor.
Ne yapsın ona da zor sonuçta.
Aman.
Efe? Eh be oğlum. Tam konuşacağız yarım kaldı. Niye aramıyorsun oğlum?
Şarjım bitti Mehmet abi. Arabada kablo da yok. Neyse ben telaşlanmayın diye geldim. Çocukların nerede olduğunu biliyorum.
Gerçekten mi?
Hay yaşa.
Ay.
Neredelermiş?
Neredeler?
Evden kaçarak size bir ders vermek istediler ama üstlerine düşmeyerek siz onlara esaslı bir ders verebilirsiniz.
Oğlum buralar bana pek tekin görünmedi. Ne diyorsun?
Yani.
Ya merak etme Mehmet abi. Ben mahallenin delikanlılarına haber saldım. Kimse çocuklara dokunamaz.
Çok harabe görünüyor evde. Yani Efe nasıl ısınıyorlar, nerede yatıyorlar, var mı yatacak yerleri?
Var her şeyleri, rahat olun. Oho. Ben sizi bir ara büyüdüğüm yerlere götüreyim. Benim çocukluğum için burası saray. Hem ben bilerek getirdim onları buraya. Maksat evlerinin, yataklarının, analarının, babalarının kıymetini bilsinler.
Doğru. Şimdi evlendiğimizi duyunca ne yapacaklar acaba?
Ne yapacaklar? Tıpış tıpış geri gelecekler.
Tamam oynayıp durmayın şununla, bir sakatlık çıkacak şimdi. Azıcık yakın yeter. Gece çok soğuk olur burası ya.
Ay ben de yanıma hiç kalın bir şey almamışım ki.
Siz de telefonunuza bir baksanıza. Açtığımızdan beri arayan soran var mı?
Beni de arayan soran olmamış. Ya resmen bizi yok sayıyorlar ya.
Belki de burada olduğumuzu biliyorlardır.
Yalnız oyunumuz ortaya çıkarsa büyük patlarız ha.
Ay yok, imkanı yok. Nereden öğrenecekler ki? Efe zaten söylemez. Eko ile Biricik de söylemeyeceğine göre.
Belki Ateş annesini ötmüştür. O da bizimkilere söylemiştir. Burada olduğumuzu biliyorlardır. Biz de burada mal gibi soğukta bekliyoruzdur.
Ya Rüzgar ne alaka? Çocuk niye böyle bir şey yapsın?
Bilmem. Sana bana gıcıklığından.
Kendinizi dünyanın merkezinde sanmasanız keşke. Telefonumuz açıkken de kapalıyken de kimse aramadı. Çünkü umurlarında bile değiliz.
Yarın göreceğim ama ben onları. Bizi kaybettiklerini anladıklarında her şeyi yaptıracağız.
Aynen. Hayatlarının dersini vereceğiz.
Keşke hemen yarın olsa.
Mehmet.
Canım biz yanlış bir şey yapmıyoruz ki. Yani yarın nikahtan sonra gidip çocuklarımızı alacağız. Sonra da her şeyi birlikte göğüsleyeceğiz.
Çok kızacaklar Mehmet.
Hem de nasıl?
Küsecekler belki.
Ne olsun, barışırız.
Üzülecekler.
Gönüllerini alırız. Biz bir aile olacağız. Her şeyin üstesinden birlikte geleceğiz. Sana söz.
İyi ki varsın Mehmet. Yani bana gerçekten güç veriyorsun, cesaret veriyorsun.
Halbuki ben bunların hepsini senden alıyorum.
İyi geceler.
İyi geceler.